Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Şahan YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere faydalı ve yararlı bilgiler vermek için bu tarz videoları çekiyorum. Fazla uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Fıratpen, Egepen, Pimapen, Winsa gibi birçok ısı camlarda yazlık ve kışlık ayarı vardır. Bu tür camları camcılar takarken bizlere bu tarz bilgileri vermiyorlar. Yani ısı yalıtımıyla alakalı yazlık ve kışlık ayarlamaların nasıl yapılacağı hakkında bir bilgi vermiyorlar. Ben birçok kaynaktan araştırdım, inceledim ve sizlere bu faydalı bilgiyi de aktarmak istedim. Şimdi ben bu camımı yazlık ayarı ayarladım. Bu camımı da kışlık ayarı ayarladım. Yazlık olarak ayarlamış olduğum camımda kenarlardan tuttuğum zaman, böyle oynattığım zaman cam oynuyor. Ve cam fitillerin kenarlarından da soğuk hava geliyor. Ben bunu dereceyle de baktım. Gerçekten de soğuk hava geliyor. Camın arka taraflarından da böyle rüzgarın geldiğini hissediliyor. Ancak kışlık ayara geçirdiğim zaman rüzgar hemen kesiliyor ve çok mesela şu anda çok kolay bir şekilde örtülüyor. Bak gördüğünüz gibi. Çünkü yazlık ayarda bu. Kışlık ayarı ayarladığımız zaman kapanması da zorlanıyor ve fitiller daha da sık yapışıyor. Şimdi sizlere bunun nasıl yapılacağını anlatacağım. Gördüğünüz gibi camlarımızın kenarlarında benim penceremde iki tane kilit var. 1, 2. Arka kısımda da yine iki tane kilit sistemi var. Arka kısımda da. Çift açılır olmayan camlarda ise bunlardan 3 tane oluyor. Bir de altta oluyor yani. Benim camımda altta yok. Üstte 2 tane. Arka kısmında da 2 tane var. Şimdi bunları yakından göstereyim sizlere bir. Gördüğünüz gibi kilidin bu kısmı da bir tırnak var. Yani burada bir delik var. Biz buna çeltik diyoruz. Bu çeltik evin dış tarafına doğru bakıyorsa camın ayarı yazlık ayardır. Eğer bu çeltik tamamıyla ters tarafta, yani tam zıttında buraya bakıyorsa, evin iç tarafına bakıyorsa bu da kışlık mod ayarı demektir. Şimdi ben bunu ayarlayacağım. Bunu saat yönünde çeviriyorsunuz ayarlarken. Geri alırken de saat modunun tersine çeviriyorsunuz. Şu anda yazlık modda bu. Çünkü çeltik dışarıya doğru bakıyor gördüğünüz gibi. Dörtlük alyan anahtar ile bunu kolayca içine takarak saat yönün tersine çeviriyorum ve kışlık ayara getiriyorum. Gördüğünüz gibi kışlık ayara getirdim. Yani çeltik şu anda tam arka tarafına düştü. Üst tarafı da aynı şekilde ayarlıyorum.
Gördüğünüz gibi çeltik arka tarafa düştü ve bu da artık şu anda kışlık ayara geçmiş oldu. Yine pencerenin iç kısmında bulunan, yani arka kısmında bulunan kısımları da yapacağız aynı şekilde. Bu da gördüğünüz gibi camın dış tarafına, yani evin dışına doğru bakıyor. Bu o zaman yazlık ayarda demektir. Şimdi evin iç tarafına doğru bakmasını sağlayacağız bu çeltiklerin. Geldi mi? Şu anda gördüğünüz gibi çeltik tamamıyla arka tarafa geçti. Yani bunu da kışlık moduna getirmiş. Şimdi de üst tarafı yapacağım. Evet arkadaşlar, camımızın kışlık ayarını yaptık. Şimdi kapatıyoruz. Bu şekilde tok bir şekilde kapatıp gördüğünüz gibi yazlık ayarda çok kolay bir şekilde kapanırken kışlık ayarda zorlanıyor artık. Biz tamamıyla çeviriyoruz ve fitil tamamıyla yapışıyor. Şimdi bu kanadımızın kenar kısmını tekrardan esnetmeye çalışıyorum. En ufak oynama bile ne yok. Biraz önce yazlık ayarda buralar oynuyordu ve oralardan da hava geliyordu. Arka kısımdan elimize çarpan hava oluyordu. Şu anda öyle bir şey yok. Ben bunu dereceyle de kanıtladım. Oldukça etki ediyor ısı yalıtımında. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aynı zamanda videoyu like atmayı unutmayınız. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir el sallayın bakayım kızlarım.